Merhaba arkadaşlar. Ay, bugün biraz daha iyiyim. Boğazım acıyor. Biraz hastayım, neyse. Bugün PK XD'ye yeni güncelleme gelmişti, işte onu göstereceğim. Arkadaşlar niye aboneden çıkıyorsunuz yani <clears throat> Bir şey diyeceğim ben. Bir daha çekiliş videosu göndereceğim çok yakın zamanda. Aşırı yakın bir zamanda. Ve bu çekiliş mükemmel bir çekiliş. Size tam 900 elmas çekilişim yapacağım arkadaşlar. Ya Hello Kitty ya 900 elmas. Siz seçin. Önce bir şeye ihtiyacımız var. Dünya çapındaki çocuklar ve gizlilik koruma kanunu uyunca 13 yaşından büyük birinin kullanım şartları ve gizlilik politikasını kabul etmesi gerekir. Gizlilik politikasını okudum ve kabul ediyorum. Kullanım şartlarını okudum ve kabul ediyorum. Hesap oluşturma ve reklam kişileşme amacıyla için veri paylaşımını kabul ediyorum. Tamam. Niye bu geldi ki? Bir saniye, hiçbir şey anlamadım şu an. Neyse. 13 yaşından küçüğüm ama bu boş ver. <laughs> Aklım karıştı şu an. Aşırı aklım karıştı. Arkadaşlar bu arada bir film gelecek. Bu da size bir spoiler olsun. Ve artık spoilerımızı kapatıyorum. Spoilerımız bu giysi. Tahmin edin bakalım nasıl bir film gelecek. Ay sesi çok yüksek. Arkadaşlar bu arada şöyle bir şey var. Ben dün <laughs> niye böyle söylüyorsam. İşte ben dün arkadaşlar şeyin yanına gittim. Yarın oyundanım. Hatta gerçek yarın oyundan canlı yayında Allah aşkına canlı yayında gittim onun yanına. Canlı yayını izlediyseniz beni görmüşsünüzdür. Çok mutlu oldum. İlk kez PK XD'de bir YouTuber'ın yanına gidiyorum. Şu an arkadaşlar yenilikleri ben şuradan başlıyorum. Para kazanmak ve elmas kazanmak aşırı kolay olmuş. Ben çok sevdim bu güncellemeleri. Hatta dün ben bir 15.000 TL topladım. Gerçek söylüyorum. Evet, şimdi burada oynayalım. Başla.
Bir tane bunu oynayacağım arkadaşlar. Bak gördünüz zaten o <laughs> ne? O şey, o sürpriz kutular artmış ve pizza görevinde de var. Crazy'de zaten vardı. Orada da artmış ama arkadaşlar. Bayağı güzel olmuş bence. 5'te yapıyorduk. 3 tane yapınca kazanıyoruz artık. Bu bayağı güzel bir şey bence. Benim açımdan, sizin açınızdan da güzeldir diye düşünüyorum. Ama şöyle bir şey var. Sürpriz kutu almak sınırlı. Bu güzel olmamış. Ama o da güzel olsaydı böyle oyun böyle çok kolay olmaz mıydı? Çok aşırı kolay bir oyun olmaz mıydı sizce? O yüzden şey. Zaten sürpriz kutulardan sadece şey, ben sizi bilemem ama sadece sürpriz kutulardan elmas kazanmak için sürpriz kutu seviyorum. Altın nasıl olsa oyunda çok kolay kazanılıyor bence. Evet arkadaşlar. Ay, karpuzları topladık. Yanlış topladım. Anlas. Ay anlas. Telefondan <laughs> oynamak çok zor. Çoğu YouTuber bunun tam tersini söylüyor ama ben böyle diyorum. Bilgisayardan daha çok oynadığım için telefon bana aşırı zor geliyor arkadaşlar. Bilgisayar yatkınlığım var ama bilgisayardan da ekran kaydedicisi. Bilmiyorum arkadaşlar, size aslında bilgisayardan şey yapacaktım ben. Ne yapacaktım? İşte sadece bilgisayardan aklım karıştı. Sadece bilgisayardan video açacaktım ama bilgisayarda bir ekran kaydedicisi bilmiyorum arkadaşlar. Ne oldu? Arkadaşlar sadece <laughs> ne? Şuradan pizzacıya gidelim. Şurada pizzada da sürpriz kutular var arkadaşlar. Oynayalım bir tane. Bu iki oyun içinde de aslında oyunlardan artık çok az para kazanıyor ama bir limiti var. O limite göre şey oluyor. Çok para kazanıyor o limite yaparsan. Arkadaşlar ben de bu limiti telefondan harcamak istemiyorum ama yani sizin için harcıyorum. Çünkü bilgisayardan 3 yıldız alıyorum. Telefondan ise 2 yıldız alıyorum. Uçan zırh almış. Neyse, doğum günüm gelince ben de alacağım. <laughs> Doğum günümde kendime çok fazla elmas hediye ediyorum.
Ve elmas günü çekmeyeceğim o gün. Doğum günü partisi çekeceğim. Ay niye insanlar ağlıyor aga? Anlamıyorum. Aa, 3 yıldız aldık. İyi. Bayağı iyi. Aa, Nevra oyunda arkadaşımız geldi. Video oyunu diyeceğim hemen. Video oyunu. Video oyunu. O da video oyunu demiş. Ben diyorum. Ben. Ben de. Video oyunu. Video oyunu. Arkadaşlar Nevra oyunu arkadaşımız size el sallıyor. Çok tatlı değil mi? Ben de size kalpler atıyorum buradan. Ne yapıyoruz diyor. Crazy diyeceğim. Run yazıyorum arkadaşlar. Run. Çılgın yarış. Crazy Run. Tamam, ok işareti yaptı. Şansının bitmiş olması imkansız. Çünkü oyunlardaki sınırlı sayı olan oran artık kalktı. İstediğimiz kadar yapabiliyoruz. Bugün güncellemede böyle işte arkadaşlar. Yani daha kolay kazanıyoruz. Ay Nevra oyundaki çok hızlı gidiyor. <laughs> Kalp kalp kalp. Kalp yaparak hızlı hızlı gidebiliyoruz. Şuradan Crazy'na. Nevra bu arada videomu izliyorsan like at. Herkes like atsın. Hadi bekliyorum burada. Ve yorum yaz. Yarış devam ediyor mu? Ben şuradan hemen hop çıkılok. Danslardan açayım. Hangi dans açtım? Bunu açacağım. Bu dans çok hoşuma gidiyor. Dım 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 dım. Sesini açardım ama telif hakkı yerim belki. Neyse açmayayım, bir de telif hakkı yeriz. Nevra oynarken hiç gelmedi. Nereye gitti? Ha, bu arada arkadaşlar bir de saat geldi buraya. Çok tatlı gerçekten. Saate basınca burada hala ben bütün görevleri bugün tamamladım. Haftalık <laughs> görevleri de hepsini tamamladım. Reklam izleyerek günlük görevleri tamamlayabiliyorsunuz zaten. O yüzden bu benim için kolay oldu. Bu arada o deniz mi havuz mu bilinmeyen yer görmüş. <laughs> Neyse. Nerede arkadaşımız nerede kaldı? Neyse ben Crazy'na gidiyorum. Çünkü oradaki değişiklikleri de size göstermem lazım. Gelmiyor hala. Öyle bir söyledim ki gelmiyor hala. <laughs> Neyse.
Ya sizce bu çok tatlı bir şey değil mi ya? Ben yerim bunu. Çok seviyorum. Ama en çok seni sevmiyorum maalesef. Şarkıyı mırıldanıyorum arkadaşlar. Yeah. Arkadaşlar baksanıza, bir ayağım üstünde dönüyor. Allah başlıyor. Go. Bu go diyen ses sizce de çok tatlış değil mi? Evet. Aga ne oldu yine? Yine mi? Şurada. Ay çıkamıyorum ya. Unuttum buradan çıkıldığını. Allah. Bilgisayarda oynamak daha kolay arkadaşlar. Özgür abla telefondan çok nadir oynadığı için ne kadar zor olduğunu bilmiyor büyük ihtimal. Bilgisayardan da bu level çok zor. Çünkü burada bu şeyler bizi düşürüyor. Burada düşürüyor mu? Onlar düşürmesine gerek kalmıyor ki arkadaşlar. Telefondan da kendimiz düşüyoruz. <laughs> Çok şey ya. 2 yıldız aldım. Kesin bilgidir. Hu hu, bir yıldıza bile düşüyoruz şimdi biz. Allah labirent. Allah labirent. Şuradan hop şöyle dümdüz gidersek. Buradan atla zıpla. Atla zıpla. Heh, düşme düşme. Heh, düşmedi. İyi bari buradan zaman kazandık ama zaman uçtu gitti. Kapıları da açarsak bir zahmet açıl. Açıl susam açıl. Sana büyü <laughs> yapacağım. Asamızdan çıkan sözler. Bir yıldız aldık değil mi? 2 yıldız aldık arkadaşlar Allah'tan. Allah'ım yaptım sana şükürler olsun ki 2 yıldız aldık. Arkadaşlar lütfen abone olun. Ben de isterim ki 500 abone olalım da bizim de yerimiz açılsın. Ve çekiliş videosunu bugün yükleyeceğim. Karar verdim. Siz alta yazın. İlk yazılan <laughs> yorumda yükleyeceğim arkadaşlar. Kararınızı yazın. 9 elmas çekilişi mi yoksa Hello Kitty paket, tam paketi çekilişi mi? Hangisi sizce? Ya da arkadaşlar karar verdim. Hello Kitty evi tam paket çekilişini yapacağım arkadaşlar. Çünkü 9 elması biraz daha yüksek abonelerden yapacağım. Ayrıntılı video gelecek zaten arkadaşlar. Bye bye.